Ben bu terastaki masa işinin problem atmasından über rahatsızım. Aa bazen yerine bazen diyerek nasıl yazar olunmuyorsa gözüm bozuk diyerek de gözlükle olunmuyor. Sorry mate. Aa çok sohbet etmek isterdim ama şu aralıktan esiyor ev soğuyor. İyi günler. Über saygılar dediler adamın dibisin dediler bir de olmaz dediler ben de okey dedim. Geldim işte. Ay güzel <laughs> serin. Über başarılı çok sevindim. Über yanılıyorsun Asıl Ah. Başarılı. Ah çıkıyorum. Über güzel bir şey ya böyle yakından tanınmak. Oo çok sert. Sert. Oo <laughs> sert. Wow çok sert. Oo çok sert. Wow çok sert. Oo bana sert. sert Oo sert. Çok sert. Wow sert. Çok sert. Ha, çok sert. Bu çok sert. Oo çok sert değil mi, birader? Bu artık über sert. Hatta Ivana sert bu. Londra. Wow. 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 wow, wow. Ah böyle konuşma lan. Hayır. Ah. Wow. kadar lüzumsuz büyüdü bu olay ya.